Sığırlarla ilgili şok edici gerçek. Merhaba, bugün çok ilginç bir konuya değineceğiz. Sığırların burunlarında insanlar gibi burun kılları olmadığını biliyor muydunuz? Sığırların burunlarında kıllar bulunmaz. Sığırlar burunlarını temizlemek ve yeni kokuları daha iyi algılamak için dillerini kullanır. Yaklaşık bir aylıktan itibaren sığırlar, yalnızca dillerini kullanarak oldukça alışılmış şekilde dilleriyle burunlarının içine uzanabilmektedirler. Bu hareketin burun mukozasında çözünmüş olan koku kimyasallarının dile aktarılması ve tatların algılanmasına yardımcı olduğu düşünülmektedir. Bu hareketle dil, burun deliklerini de temizleyerek eski kokuların yeni kokulara karışmasını engeller. Sığırların bir şeyi kokladıktan sonra güçlü bir şekilde nefes vermelerinin de koku alma yolunu temiz tutmaya yönelik bir davranış olduğu düşünülmektedir. Gerçekten çok etkileyici, öyle değil mi? Hayvancılıkla ilgili daha fazla videolar için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.